Tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi geliyor. Enerji veriyor. Cildi gençleştiriyor, kemikleri güçlendiriyor, dişleri kuvvetlendiriyor. Ayrıyeten aganigi naganigi. Aganigi naganigi.
Ayol bizim bey ateşi buldu biliyor musun? <laughs> O da bir şey mi? Bizim bey fındığı buldu. Ay ne şanslısın kız.
Aganigi naganigi.
Benim gitmem lazım. Aa, ben de kalkıyordum zaten. Ateşte yemeğim var.
Fındık yaklaşık 5000 yıldır insan hayatında var. Her gün bir avuç fındık iyi gelir.